Merhaba arkadaşlar.
Buraya.
Bugün size merhaba. Dur lan gözükme. Aa! Evet arkadaşlar, tüm sürpriz ortaya çıktı. Evet arkadaşlar, bugün sıradan bir şey çekmiyoruz.
Evet, ejderha modu.
Bugün arkadaşım Rakın yani Ömer Kayhan'la beraber ejderhalarımızla beraber ejderha modu yüklerim.
Ben buradayım. Kesinlikle uçmuyorum.
Ejderhalarımızla beraber hayatta kalma serisine başlıyoruz ve bunları da beraber Ender Dragon'u keseceğiz arkadaşlar.
Çiçek yeniyor muydu? Ben acıktım da.
Ama şöyle bir sıkıntı var.
İn aşağıya in.
Yanım Rakın daha bu olayın ciddiyetini anlayamadı.
<laughs> İnemiyorum.
Yanıma geldi Rakın. Rakın yanıma gel.
İnemiyorum. İn oğlum. İn.
Arkadaşlar bu arada piyangodan çıktı ejderhalar.
İniyorum. Evet, piyangodan çıktı.
Maalesef. Piyangodan ejderhalar piyangodan çıktı.
Şanssızız ya.
Neyse arkadaşlar.
Ama benim Wither gibi bir ejderha türüm var yani. Ondan şanslıyım. Çürük et.
Ha gel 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 gel.
Acıkmıştım.
Rakın gel. Rakın gel buraya.
Acık. La oğlum ejderhanın altına geliyorum lan, maden var burada.
Rakın gel. Tövbe ha. Arkadaşlar şeyde Rakın. Rakın'ın ejderhası da Wither.
Wither Storm gibi ben şanslıyım yani.
Wither. Neyse arkadaşlar, ben bir birinci şahısa...
Ben şanslıyım.
Ya Rakın gel, sana bir açılış yapacağım.
Ben şanslıyım. Ben şanslıyım.
Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun oğlum, bak üçüncü şahıstayım yoksa seni gebertirdim.
<laughs> Tamam, özür dilerim. Özür dilerim.
Gel gel.
Özür dilerim. Ben yemek yemem lazım.
Yanıma gel Rakın. Rakın sen.
Burada ip var. İp var bir de.
Rakın. Wither'ı da yanına getir hadi. Arkadaşlar benim ejderham.
Tamam, yemek çürük et yiyeceğim. Çürük et.
Benim ejderhamın ismi Hulusi, onunkinin ismi Wither.
Hulusi opsiyonellik artı çaresizlik.
Bu terbiyesizi kim içeri aldı beyler?
Wither Storm. Neyse arkadaşlar.
Bu terbiyesizi kim aldı içeriye?
Rakın yanıma gelirsen başlayacağım.
Bu ne? Burada magma bloğu var.
Rakın yanıma gel.
Tamam da biliyorum lan, biliyorum.
Rakın yanıma gel diyorum.
Bindim. Aha geliyorum.
Ya oğlum buradayım lan.
Buradayım.
Dibindeyim oğlum. Gel sana bir açılış yapacağız.
Tamam geliyorum, geldim.
Ama yok yok, havada açılış yapalım.
Evet, mantıklı.
Dur. Right.
Bak benim zekamı kimse yapamaz. Yani geçemez yani. Ulan ejderha
Arkadaşlar burada ejderhalar aşırı güçlü yani. Tek atabiliyor size tekler.
gel la gel.
Zıpla. Gel gel gel. Gel beraber bir açılış yapalım. Neredesin? Rakın yanıma gel.
Buradayım lan.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ejderhalar da en de ejderhasını kesmeye çalıştığımız seri ve her bölümde farklı bir mod daha ekleyeceğim.
Geliyorum.
Rakın benim Hulusi'ye yetişemiyor. Ha yetişiyor.
Yetişiyorum. Yo yetişiyorum, yetişiyorum.
Neyse arkadaşlar, hadi başlayalım artık.
Yukarı çıkmıyor ki daha bu.
Evet arkadaşlar. Aa ben aşağı inmişim.
Ben iniyorum.
Bu arada bunu beslememiz lazım. Ne, bir tekrar bir havalan. Rakın neredesin?
İniyorum.
Rakın ve Witherstorm neredesiniz? Ben dur çok çok yukarı çıktım.
Ben aşağıdayım la. La ben yemek arayacağım.
Gidelim.
Çok açım.
Ya abi benim ejderha anlamadığım bir şekilde çok yukarı çıktı. Aşağı inmesini istiyorum. Aşağı in. Beni görebiliyor musun Rakın?
Yukarıdasın kanka. Tamamen yukarıdasın.
Aşağı inebiliyor muyum?
Hayır, inebiliyor.
Ha iniyorum yavaş.
İniyorsun.
Hadi. Hadi bak bak. Mevlana bak bak gökten iniyorum bak.
Bak burada.
Gökten iniyorum hadi. Bak lan bana, beni karşılamaya gel. Ha tamam.
Geliyorum tamam, ben aşağıdayım ve çürük et arıyorum. O kadar açım.
O kadar mı açsın? Neyse gel.
Ya bir buçuk açlık.
Gel artık oğlum, bir koyu falan avlayalım gel.
Bir buçuk açlık çok az yani.
Oğlum gel koyun falan arayalım.
Çok fazla. İn oğlum, in oğlum. Hadi.
Hadi.
Başarabilirsin.
Hadi.
İndi benim oğlum. Aferin.
İn yavrum, in yavrum, in yavrum.
Uslu oğlum benim. Ben odun kasıyorum.
Aferin.
Çok zekiyim ya.
Hadi in yavrum. Sakın bak, sakın buna vurma şimdi, ejderha bana tek atar.
Ya bu videonun arkadaşlar ben bu videonun baş karakteri olmak istedim ama o benim baş karakterim.
Arkadaşlar oturt, oturt.
Çok üzgünüm.
Ya otur lütfen, şu ejderhanı oturtur musun?
Tamam oturtacağım. Tamam otur.
Ben oturtamıyorum seni evcilleştirdiğin için. Hadi otur şu.
Tamam geliyorum. Ya, oğlum benim akasya odun nereye gitti?
Şunu.
Neyse. Gel.
Otur şunu. Şimdi yanlışlıkla vurursan benim içimden geçer o ejderha.
Otur evladım. Bir dakika, ben niye uçuyorum? Heh. Otur.
Allah sen cezanı vermesin. Benim ejderhayı vurmadın değil mi? Senin içinden geçer.
Ben sen yapmadım. Oturmuyor bu. Right.
Yok yok. Sen şöyle eğil. Sen şöyle eğil öyle. Eğil.
Eğildim. Ha, otur.
Ha tamam. Gel artık şey koyun avlamaya çıkalım.
Tamam oturdu. Tamam ben biraz klasik şeyler yapıyorum.
Sen şey Wither senin Wither Storm'dan koyun avlamaya çık çünkü yatağa ihtiyacımız var.
Tamam geliyorum o zaman.
Eğer keşke bu dragonların böyle odun kırma gibi bir özelliği olsaydı ya.
Mükemmel olurdu. Evet.
Var ya böyle blok falan kırıyor. Adam madeni aşırı iyi kullanırdık da arkadaşlar modu tam çözemedim. Böyle bunların nefesleri vardı, nasıl kullanıldığını anlayamadım. O yüzden neyse.
Ben klasik eşyaları yapıyorum ben.
Bunların böyle zırhları falan da var.
Ben klasikleri yapıyorum. Ben tahta balta yaptım. Bir de tahta kazma. Klasik işte.
Neredesin? Rakın.
Buradayım.
Heh.
La buradayım. Ben gezelim mi?
Rakın benim oyun nedense biraz kastı.
Ben bunu kalktırayım hemen.
Right.
Ayağa kalk.
Gezelim derken biraz
İşte o yüzden. On adam. Aa, bunun canı azalmış ya. Yazık ya çocuğa. Aa, koyun var. Koyuna gidiyorum ben.
Gozip di bak your set di do gozip.
Ya, bu suya girdi.
Abi ya benim oyun kastı.
Yürü oğlum.
Dur az 2 dakika. Ayarlar.
Çıkma.
Yok yok, çıkmayacağım çıkmayacağım. Az 2 dakika.
Yürü.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ben de geri döndük.
Tamam devam ediyoruz. Orada bir teknik arıza oldu. Ya hala kasıyor ya.
Sıkıntımız vardı.
Ya benim ejderha niye? İki çiçek geldi. Çiçek. Gel.
Oğlum hile lan. Ayıp ayıp.
Aa koyun.
Koyun öl. Ona ben gidiyorum. O benim. Öl. Vur oğlum.
Toplam 6 yatak 6 koyun toplamamız lazım.
Vur oğlum. Vur oğlum. Hadi.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi Wither. Hadi. Hadi Hulusi, hadi Hulusi, hadi hadi Cabbar.
Hadi. Aferin.
Artık bunun ismi Cabbar.
Koş koş koş.
Hadi Cabbar. Bir haltı da vuramadın Cabbar.
Baba Piro Storm benimki. Storm'un da Storm'u.
Hadi Cabbar. Cabbar bir halta vuramadın. Şuna vuracaksın altı. Allah'ını seversen ya.
Storm Storm gel. Seni besleyeceğim.
Bu Cabbar gerizekalı falan herhalde.
Ay yesin ya. Ben bunu gezdireceğim şimdi. Bin.
Ha, bunun canı yarım kalp canı gitmiş.
Bu arada sen neredesin?
Ben 3 tane yünüm var.
Senin
Yatak hazır yani.
benimkinin canı bu arada çok az.
Kanka ben aşağı iniyorum.
Dur lan, ben bir şey keşfettim. Ejderhalar üstüne geçtiği otları kırıyor. Ve bu sayede bize tohum getiriyorlar.
Biliyorum.
Sen bunu biliyor muydun?
Yani öyle bir şey oluyordu bende de. İkide bir tohum geliyor elime çünkü.
Mesela bak böyle. Oha, aşırı fazla çiçek falan kırıyor. Keşke blok da kırabilseydik. Neyse.
Evet ya.
Oğlum sen benim yanıma falan gelsene.
Geleceğim de ben şu yatak yapıp geliyorum.
Benim iki günüm var senin.
La bana kim vurdu?
Oğlum aşırı kastı lan oyun.
Bana yanlışlıkla vurdu biri galiba. Ben yatak yapayım. Yatağımızı da yapıyoruz ya. Oğlum oyun çok kasıyor. Ya bunlar nasıl? Oo bak bunlara bak. Bunlar ne lan?
Onlar neyle yapılıyor? Oha, blok gerekiyormuş ya.
Ha ben bunları anladım.
Bunlar ejderha zırhı.
Hani şu boş yer var ya, boş yer. Zırh haricinde.
Hı hı.
Oraya takacağız bunları. Onlara uygun olsun diye.
Evet. O zırh kanka sadece.
Ben biraz koyun kası...
Neyse. 10 tane zaten odun var.
Bana biraz yemek lazım.
Benim toplam 40 tane meşe kalasım var.
Kanka bana yemek verir misin?
Oğlum o ne lan?
Hem ejderham için hem benim için. İki açlığım varım var.
3, benim de çok bir şey yok yani. 3 tane koyun eti, bir tane sığır eti.
Kanka bana verir misin? Ne olur bir tane sığır eti var bari.
Hayır.
Ne olur la. Çok açım. Ejderham ve canım dolmuyor bu yüzden.
Gel buraya ejderha. Ejderha mı yükseleyim dayı? Right.
İn aşağıya oğlum. Çok kassa da güzel bir modmuş.
Neredesin?
Buradayım.
Ben şu an havadayım.
O zaman yukarı çıkıyorum. Hop.
Çık karşıma, çık karşıma.
Çık oğlum.
Çık karşıma.
Uç oğlum. La bu aşağı indi.
Çık karşıma. Neredesin?
Çıkıyorum, geliyorum la.
Namert gibi delikten deliğe girme.
Uçmuyor bu. Uçmuyor çünkü bu.
Namert gibi delikten deliğe girme. Neredesin lan? Neyse biz bir artık koyun arayalım.
Ben yatağımı yaptım ki.
Aşağı in. Ben yapmadım. Benim bir tane daha koyun.
Uçuyorum. Uçuyorum, geliyorum. Neredesin? Bak.
Namert gibi delikten deliğe girme. Yok dur.
Ha, hangi yerdesin?
Yok yok. Sen vilayet yıkmayı padişahlık mı zannettin?
Ben bir adaya geçtim.
Bundan sonra elçimiz ok, görüşme dilimiz kılıçtır.
Neredesin lan?
Ben buradayım kanka. Valla buraya indim. Sen burayı tanıyorsun.
Aa tamam, ben o zaman orayı biliyorum ben sanki.
Ben tekrar yükseliyorum. Görürsün beni inşallah.
Ha oradasın, tamam geliyorum.
Aa, gördün mü beni?
Hı hı, oradasın.
Ha, gördüm.
Steve'sin yalnız. Neyse ben de çok kötü gözüküm var biliyorum.
Evet. Wither ejderhası senden daha yakışıklı sapla.
Oğlum ne diyorsun lan? Ben senden daha iyi oynuyorum, o belli.
Gel. He, benden daha iyi oynuyorsun. Ben burada yarım saattir ejder...
Değil mi Wither Storm? Değil mi? Ay Wither Vampiro doğru.
Senin var ya. Dur.
Bana yemek verir misin?
Dur şurada kanka şurada maden var. Bunlar da madeni aşırı iyi yaparız. Bunların canı zaten hayvan gibi. Aşağı in, aşağı in. Beni takip et, beni takip et.
Neredesin?
Oğlum Allah senin cezanı vermesin. Nerede olabilirim?
Ejderhalar ağaçları da kırabiliyormuş. Ben öyle bir
Neredesin ne bileyim oğlum.
Hangi orman türü?
Yani meşe.
Tamam meşe
Böyle taygadan meşeye geçilen bir biyom.
Tamam oraya geliyorum. Onun gibi bir şey gördüm sanki.
Ya yükseleceğim, yükselemiyorum da havada olduğum için. Şöyle yaprakların üstüne ineyim en azından.
Şuraya dön ejderhacım. Neredesin kanka ya?
Neredesin? Asıl sen neredesin? Ha bak ben yükseldim.
Aa, ben burada bir tane daha Wither Storm ejderhası var. Nasıl?
Arada bir bug oluyor neyse.
Aynen bak ya. Ya düz. Ben buradan gitmem lazım.
Ya neredesin oğlum? Ya tövbe yarabbi, ben vallahi iniyorum.
Geziyorum ya seni arıyorum.
Ya buradan şimdi
Kanka neredesin? Bak nasıl göz... Ya bak orayı ben bilebilirim belki. Belki bilirim. Bak.
al benim ekrana bak, al. Arkadaşlar şu an ekrana Rakan'a gösteriyorum.
Benim doğduğum yer orası tamam. Çık. Koş uçsana.
Şimdi ineceğim, inersem geberirim. Ejderhanın en azından hayvan gibi canı var.
Ha tamam geliyorum galiba.
Ya ben şunu ejderha vallahi sana vereyim şu iki tavuğu.
Geliyorum kanka geliyorum.
Bu iki tavuk artık.
Ya çiğ çiğ yemek yiyoruz ya biz ejderhamla.
Yok.
Biz hayat... Ha geldim.
Besle.
Geliyorum. Sonunda seni buldum.
Besle artık.
Bak sakın bak.
Neredesin?
Bak ya arkandayım.
Ha buradasın.
Bak geliyorum bak bu da benim bak ejderham arkadaşlık yapıyor. Bak kankalık yapacaklar şimdi.
Besle. Haydi dur.
Aşağıya otur oğlum.
Dur ben de şöyle.
İn aşağıya. Aa fidan çıktı.
Otur oğlum.
Ha ejderha kafasıyla kırdı tabii fidanı.
Otur oğlum, otur oğlum.
Ben bunu şimdi oturtmam lazım.
Sen de bir yere otur.
Çünkü gider bu.
Gel şunu gel kanka bana koyun, sende fazladan yün falan var mı?
Oturdu benimki.
Lan oğlum ben kırık portal buldum.
Benim fazladan yünüm yok da. Lan yemek ver, yemek ver, yemek ver.
Ömer ben kırık portal buldum.
O iş bende. O iş bende. Yemek ver bana. Arkandayım. Arkandayım. Bana yemek ver acil. Acil yemek ver.
Abi aşırı fazla lav var.
Bak portal işi bende. Bak.
Lan!
Yanlışlıkla oldu. Özür dilerim.
Ejderha şimdi benim ağzıma sıçacak.
Kanka hayır özür dilerim. Kanka.
Ejderha beni yiyecek lan. İpeksi dokunuş bir A.
O.
Bunları aldım.
Aa, hayır hayır hayır. Al al al. Oy, yes.
Kanka ejderha beni kovalıyor. Oturt şunu.
Kanka.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it!
Ya kanka bana yemek
Kanka ejderha beni kovalıyor. Çık dışarı oturt onu.
tutacağım. Oturtmam lazım. Ya neredesin ejderha? Oha.
Gelme, girmesin buraya.
Bana blok verirsen onu oturtacağım.
Bende de blok yok ki.
Otur. La bana blok ver. He, ama blokum varmış. Yeni fark ettim.
Otur oğlum. Karışma abine. Evet.
Onu az iki dakika uzak bir yere götür, oturt onu. Sür kanka, benden uzaklaştır, beni unutur o. Ya tahta eşyalarım da yok. O kadar fakirim.
Benim de yemeğim yok kardeşim.
Sür. Dur az iki dakika, sakın ondan inme.
İn, in.
Yoksa ejderhalar birbirine girer, birbirlerini öldürürler.
Tamam, inmiyorum, uçuyorum.
Hadi sen böyle yüksek bir yere uç, beni unutsun o ejderha. Neyse ben de artık şurada bir crafting table falan yapayım.
Yüksek yerlerde geziniyorum.
Artık bana bir tane koyun yapabilir misin? Yani bir tane koyun öldürebilir misin?
Arıyorum işte, şu an aşağıya inerek koyun arayacağım. Ve şu an iniyorum ve çok yavaş. Keşke daha hızlı bir ejderham olsaydı.
Ama ben yanlışlıkla iki tane crafting table yaptım.
Bak kanka, bak sen orada beni bekliyorsun değil mi madenin orada?
Hıçı hıçı kırı kıçı kır. Şu an ejderhayı kaldırırsam direkt senin ejderhaya dalacak. Dur az iki dakika. Şu an ejderha beni unuttu mu?
Ejderha yanımda şu an.
Ha, ejderhanın tam oradayım.
Oturuyor şu an.
Oturuyor mu? Az iki dakika kaldırsana ejderhanı. Az iki dakika ejderhandan in. Beni kovalayacak mı?
İniyorum, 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 iniyorum. İneceğim ya. Ya niye yukarı çıkıyorsun?
Şu an seni göremiyorum.
Ya ejderha bilerek yukarı çıkıyor. İn, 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 iniyor, iniyor, tamam iniyor.
Hıçı hıçı kırı kıçı.
Ama bu sefer daha hızlı iniyor, aferin. Hızlanmış la ben.
Geber artık, geber tavuk geber.
Oğlum burada patlama olmuş sanki. Otur evladım.
Like
Ağacın üstüne oturtuyorum, sorun yok değil mi? La vuruyorum ki de buna ya hep. Kanka bana yemek ver.
Gördüm saatti doldu.
Allah rızası için çok açım. Ve çok az canım var.
Ayakta dur.
Kanka bana yemek ver.
Bende de yok ki oğlum. Ejderha beni unutmuş. Ejderhalar birbirine saldırmıyordu lan, değil mi?
La ben koyun buldum, gel ye, alırsın bunu. Ben etini ben alacağım.
Koyun koyun.
Yününü vereceğim.
Etini sen al.
Eti bende. Tamam, etini havada kaldı.
Ben de şu koyunları...
Ha tamam. Oğlum çok kasıyor.
Ulan tek attım şaka maka.
Tüy düştü de kanka. Al gel bak, burada yün var, gel. Benim ejderham bir tane Kanka, kanka gel buraya gel.
Tek at. Hadi. Hadi oğlum sana ver. Oğlum aşırı kastı.
La gel buraya.
Oğlum gebermek üzereyim bu arada şaka maka.
Gel. Yün burada. Bak zıplıyorum.
Oğlum çok uzun sürdü.
El sallayacağım bak. El sallıyorum.
Açlıktan ölmek üzereyim.
Bak burada el sallıyorum sana.
Ben seni gördüm, ejderhanın oradasın da.
Bak orada yün var işte.
Neyse artık burada bir ev falan mı yapsak artık?
Ben ev yapmayalım. Aa tavuk eti, tavuk eti.
Niye ev yapmayalım?
Şimdi değil lan, oyunu bitirmeyeceğiz mi?
Oyunu şu an direkt bitirmeyeceğiz tabi.
Ha tamam.
O kadar da hayvan değiliz.
Benim oyun kastığı için
Hadi oğlum.
2000 saniyede yemek yiyorum.
Buna vurman lazım ejderha.
Ve yarım açlığım daha var. Bana bir et lazım.
Bir et daha, bir et daha. Aa koyun etini bana verir misin?
Hayır.
Kanka yünün olduğu yer var. Bak yünü göstereyim. Gel beni takip et. Beni takip et kanka gel.
Dur artık ev yapıyoruz.
Kanka beni takip et bak yünü göstereceğim. Yatak yaparsın. Bir tane daha yün var.
Tamam. O yüzden 4 tane yünüm var zaten.
Gel bak.
Hadi gel artık beni takip et. Ben lider olduğum için beni takip et.
Tamam.
Ev yapacağımız konumu belirliyorum.
Bana yemek verir misin?
Sana veririm gel, 7 tane koyun etim var. Hadi neredesin?
Ben buradayım.
Benim ejderhamın canı burada çok az.
Ben aşağıda oturuyorum da benim ejderha yürüyor.
Neredesin sen?
Sen nasıl geldin lan buraya? Ha, otur.
Şimdi şimdi hızlı inmek için atlayayım diyeceğim.
Kanka gel, neredesin lan, seni bekliyorum. Aşağıda yemek yemekte.
Şu an tam aşağı iniyorum var ya.
Lan kara indi, bağ düştü. Al at, koydum yere.
Tam aşağı iniyorum, inşallah çakılmaz ejderha. Hayır çakılacak. Kaptan fren yap. Kaptan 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 kaptan. Ha, tamam. Neredesin?
Ben kendi yemek eski yöntemlerle de yemek avlamaya çalışıyorum.
Heh. Direkt senin yanına gelmişim. Eski yöntemini seveyim. Hadi gel.
Buradan birazcık daha koyun kasacağım. Ama baltam gitti. Hepsi senin yüzünden koyun.
Neredesin?
Burada koyun dövüyorum elimde.
Aa, at.
Tamam.
Hayır artık yeter. Yeter bu kadar tantana. Artık ev yapıyoruz.
Yemek yiyorum.
Sende tahta var mı?
Ya yemek yiyorum. Geri gidiyor. Ha, hadi.
Baltanda bir...
Hadi bu son yemeğim. Hadi. Yemek yemiyor.
Ha.
Ha. Yes, yedim.
Ben meşe ormanı biyomundayım, gel.
Yemeğimi yemedim.
Yanlışlıkla ejderhama vurdum.
Tamam.
Gel.
Bana yemek lazım. Bana bir de ejderhama yemek verin.
Ben artık... Hayır. Benim ejderhamın canı çok az.
Ya.
Yani çok az derken bir yarısından biraz daha azı gitmiş.
Ben bir yemek daha bulayım o zaman hemen.
Artık ev yapalım, ev.
Yapacağız da oyun odunu elimle kırmak zorundayım çünkü odun kalmadı. Ve orada kırık portal var.
Bende 26.
Ha, onu gitmiştik. Demir kazma ilk ben yapacağım.
Gittik. Ama o şey yine de...
Demir kazma ilk ben yapacağım.
Sende demir var mı ki?
Yapacağım ama yapacağım yani.
Sende demir var mı?
Yok. Ama yapacağım. <laughs> Şimdi o zaman.
Gel gel meşe biyomu.
Kanka bende ateş topu var. Çakmakla yakarız onu. Ateş topuyla yakarız şeyi.
Bende de 16 tane şey parçası var. Altın parçası.
Ben madene iniyorum. Ev yapacağız da ilk madene ineceğim ben.
Yok ilk önce ben ev yapıyorum artık.
Ev. O zaman ben biraz yemek alıp daha geleyim. Ama bir dakika, bana taş lazım.
Ay yanlışlıkla ejderhama vuruyorum. Tövbe yarabbim. Ya koyu bir tavuk yüzünden.
Tavuğu halledeyim mi? Ver.
Yok yok hayır hayır hayır.
Tamam tamam. Tamam.
Hayır ejderham sana vurur. Hayır hayır hayır.
Tamam tamam, olmaz. Tamam. Ben inek.
Tam tavuğum.
Aha inek. Gel buraya alalım. Kritik. İşte böyle.
Ya ejderha kardeş artık şu tavuğu gebertir misin? Ha tamam.
Ben bir fırın yapayım.
Sen de şunu ye.
Başka çarem yok.
Ejderha. Sen blokları kazabiliyor musun bu ejderhalar lan?
Neyse. Oğlum 20 dakika oldu. Yok.
Yok ya.
Üstüne çok sert düşerse herhalde.
Ben taş alıp geliyorum şu kırık portalından. Bak bana bakıyorsun değil mi? Bak buradayım. Taş alıp geliyorum.
Şu an crafting yapıyorum.
Ben crafting çok tavan yok.
Ya crafting derken yani craft diyorum. Neyse Ali ben başlıyorum artık.
Ben taş alıp alıyorum.
Ev için burası güzel.
Ben taş almam lazım.
Ejderha şuralarda bir kırarsa, şu tohumları bir kırarsa.
Kanka bak portalın orada bir sürü taş ve kömür var. Onu söyleyeyim de. Gelirsin buraya, portalın oraya. Ben bir taş eşyaları da yapacağım.
Ha bu arada sen kömür de getir şimdi. Aa bak ejderhalar kırabiliyor.
Bitiririm de bak benim ejderhaya dokunursan bitiririm seni. Okey?
Ben senin niye ejderhana dokunayım lan?
Dokunmazsın da yani ben yanlışlıkla hani yanlışlıkla. Bir yanlışlıkla bile dokunsan
Beni ejderham bitirir kanka, sen bitiremezsin.
doğru. Normalde de bitiririm neyse.
Ejderha kanka ondan kaçmaya başarırsam bana tek atıyor ama eğer ikinci vuruş ama ejderhalarımız birbirine girer. O yüzden acaba dost ateşini kapatsak mı?
Nasıl yani?
Yanından çok uzaklaşma.
Ha, kapatacağım da bak ben şu an şeyin oradan taş kasıyorum.
Crafty Crafty Night. Kanka iki kanka.
Ya ben oyunu bak ben kendi oyunumu durdurmam lazım çünkü tuvalete gideceğim.
Tamam.
Beni bekle tamam mı bak.
Bizimki tuvalette. Ben şey evi yapıyorum, tamam mı?
Benim oyundan çıkmam lazım. Çünkü oyun kasabilir o yüzden. Hani böyle
Ben de tam seninkinin yanına oturdum benim ejderhayı.
tamam ben
Oha, aşırı seksi gözüküyorlar bu arada.
tamam.
Seninki oturmuyor. Nasıl oturmaz? Hain ejderha.
Benim bir işim var. Ay geliyorum.
Ha oturuyormuş.
Ya Ahmet Yasin ne zaman?
O gelmeyecek.
Neyse. Tuvalet nerede? Tamam. Bura mı?
Hı hı. Şurayı da tamamlayayım. Şöyle duvar, bir de kapı. Şu an bu yeter bize. Yani çok da onurumuzu kabartmayalım. Onurumuzu kabartmaya gücümüz de yetmiyor. Neyse bir 5 dakika daha oynayıp bırakalım artık. Neyse arkadaşlar. Bir de arkadaşlar o kadar video çekiyorum. Lütfen abone olur musunuz? Yani bu videonun montaj falan yapabilirsem biraz sürecek. O yüzden arkadaşlar lütfen abone olur musunuz? 52 aboneyim. <laughs> 52 aboneyim. Canlı yayında Minecraft oynamamı istiyorsanız arkadaşlar siz de gelirsiniz. Yani beraber bir şeyler yaparız ejderha modunda.
Bu arada arkadaşlar her bölümde bir mod daha ekleyeceğim. Mesela şu an ejderha, bir dahakine Yeti modu veya akşam olunca zombiler falan, bir tane mod bulmuştum. Akşam olunca zombiler falan kuduruyordu. Bir anda mutanta dönüşüyorlardı akşam olunca. Yani öyle modlar falan indiririm. Yani crafting yer kaplamasın diye şuraya koyayım. Hoppa. Şuraya koydum. Hoş geldin.
Ben geri geldim.
Ne oluyor lan size?
İşim vardı da arkadaşlar.
Hoş geldin kardeş.
Evet.
Tamam.
Evet arkadaşlar, geri giriyoruz. Bir işim çıktı benim ondan.
Ne dur şu sekin.
Tamam. Sen gelişiyorsun.
Evimi sen sence ev nasıl?
Ben gelemem şu an.
Ya oyuna gelmişsin.
Şu an yeni geliyorum.
Ev biraz dar da şu an gururumuzu çok kabartmayalım. Ejderha evden daha büyük.
Ya iki katlı mı yapsak lan? Üst kat benim olur. Ya da yan yan yapalım böyle. Birleştirelim evleri. Hani Ahmet'le yaptınız ya.
Sen neredesin? Ben şu an senin ismini...
Ben girdim.
Dur kastı abi.
Ben öyle yeni girdim.
Oğlum sen bayağı uzaktasın ya.
Oğlum ben şu an şey işte o kırık taşları falan kasıyor.
Benim oyunla kastı dayı.
La oyun kasıyor vallahi benim de. Kaç tane taşım var? Tamam. Ben taş eşyaları Sana da taş eşya getireyim mi kanka?
Tövbe yarabbi. Dur oğlum.